Nah Burcu, gel benden. <laughs> Ah Burcucuğum, yeni aldığım havuzlu evimin hayırlı olsun partisine geldiğin için beni nasıl mutlu ettiğini bilemezsin. Bu ev için kredi çektim. 10 sene sonra 1982'de bitecek. Çünkü şu anda 1972 senesindeyiz. Skeç için açıklayayım dedim.
Biliyorum Samet, bu ev için deliler gibi senelerdir uğraşıyorsun. Ve gerçekten kocaman bir tebriği hak ettin kuzum.
Burcucuğum, senden tebrik değil, ağzıma terlik gelse yine mutlu olurum, yine mutlu olurum. Senelerdir gizli gizli hoşlanıyorum senden.
Samet, biraz Burcu'yu benimle baş başa bırakırsan havuza girelim değil mi ama kuzum, he?
Neden? Tek başına havuza girmeye korkuyor musun Fikri? Atayım mı seni havuza?
Atma.
Ha? Atayım mı seni havuza?
Atma.
Atayım mı?
Atma.
<laughs> 32 yaşında hala yüzme bilmeyen bir malsın sen kuzum.
Sakın gülme. Sakın gülme Burcu. Kinlenirim.
Şu arkadaşlarıma bak, beni paylaşamıyorlar. Allah'ım ne kadar mesudum, ne kadar mesudum.
Ah, yine arkadaşlarım dedi. Ah!
Merhabalar, merhabalar.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Siz yan komşum Bahadır Bey olmalısınız.
Evet, ben Bahadır. Şüpheli bir biçimde zenginim. Sizden bir şey rica edecektim. Bugün şüpheli şüpheli bir şekilde bir iş görüşmesi yapacağım. Fakat ana yolu kullanmak istemiyorum. Acaba bahçenizi kullanabilir miyim? Şüpheli şüpheli.
Oldukça şüpheli bir durum. Ama yeni komşu olduk, anlaşalım isterim. Tabii, kullanabilirsiniz bahçemi.
Teşekkür ederim. Doğru karar.
Burcu? Terbiyesiz. Burcu, şöyle geçelim de sırtına güneş kremi süreyim arkadaşça.
Beni şaşırtıyorsun kuzum. Ne kadar da yardımseversin olur.
Bana bak Fikri! Eğer Burcu'yu benden uzaklaştırırsan no ördeğini söndürürüm senin. Kendinle dövüştürtme beni. Vücudunu kırarım.
Bana bak. Bu ördeği ağzına sokarım senin. Ağzına sokarım senin, tamam mı? Burcu benimle havuza girecek. Anlaştık mı? Ne?
Aa, yeter ama. Bu lakırtılarınız benim canımı sıkıyor. Hadi Samet'in yeni havuzlu evini kutlamayacak mıyız? Biraz müzik açalım, raks edelim, eğlenelim ha?
Kes, kes, kes!
Kes, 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 kes!
Kesin bu rezaleti. Bu yozlaşmış, bu kepaze, bu tiksindirici eğlence bitsin artık.
Ne oluyor burada?
Şevket ilk gördüğünde ne tepki verdi?
Tekme attım, direkt tekme attım.
Değil mi? Hak etti. Ne güzel olmuş değil mi o saç modeli falan öyle? Tabii. Ördek de yakışmış.
Ördek çok yakışmış.
Buyurun.
Ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Ah, kusura bakma. Islak ıslak sarılacaksın zannettim. Dövdüm seni.
Ayağınız da çok ağırmış. Siz kimsiniz?
Ben narkotik, riyakarlık, naletlik ve fuhuşturucu başkomiseri Şevket Mircan. Bu da yardımcım, iyi yürekli, herkesi kendi gibi gören Mustafa. Mustafa Topatan. Kendisi aslen Amasyalı olup...
Tamam komiserim, kişilik analizini geçelim. Arkadaşlar burada bir uyuşturucu kartelinin baronu varmış buralarda. Biz onu almaya geldik. İhbar aldık, uyuşturucu kartelinin baronunu almaya geldik. Nerede o?
Ah efendim ne karteli? Biz iyi aile çocuklarıyız. Bizim bildiğimiz tek kartel en büyük cehennemden çıkan çılgın Türk.
Buraya gelirken arabamla biraz hız yapmıştım. Sanırım cezayı kesmeye geldiniz. İsterseniz size keş verebilirim. Alır mısınız keş?
Keş sesini bırak keş! Keş olduğun tipinden belli. Şunun tipine bak. Ağzından alkol içmekten çenen genişlemiş. Kepaze!
Komiser Bey, bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Biz burada Samet Bey'in havuzlu evini kutluyorduk.
Demek öyle. Bütün bu pisliğin açıklaması bu demek.
Pislik mi? Gözümü açtınız şu an. Gerçekten burası çok pis. Aman Allah'ım, bu gördüklerim.
Ah Burcuk saçmalama kuzum ya. Neden pis olsun? Her gün klorluyoruz. Temiz olsun diye çeşit çeşit madde kullanıyoruz.
Demek madde kullanıyorsun.
Madde mi?
Tipine baktığımda anlamalıydım şimşir surat. Mustafa, hemen içeri git ve maddeden kim sorumluysa bul getir.
Ya adam klor diyor, havuz diyor. Bence bunda bir şey... Sen ne yaşıyorsun ya yine? Ne oluyor? Sen ne yaşıyorsun yine ya?
Ah Mustafa.
Ah.
Bıyığı saçından bir ton açık Mustafa. Unutma, sincaplar fındık için kaçar. Ancak akbil kullanmış olabilirler de.
Acayip mantıklı. Vallahi aydınlandım. Karakolda geliyorsun, söz veriyorsun, geliyorsun burada saçmalıyorsun ya. İlacını mı almadın sen?
Ah Mustafa. Yine tutturmuşsun bir türkü söylüyorsun. Ne de güzel söylüyorsun.
Ya ben senin bu mantıksız cümlelerinde bir anlam çıkartmak zorunda mıyım? Ha? Neyse benim sinirim bozuldu. Bir içeri bakıp geleceğim.
Komiser bey, gerçekten bir yanlış anlaşılma oldu bence. Çünkü biz suçsuzuz.
Vah zavallı. Demek haberin olmadan düştün bu tuzağa. Gözlerinde maddenin etkisi var.
Ne?
Nasıl da uyuşturmuşlar kızı.
Aman Allah'ım, kafası yeni geldi. Midem bulanıyor, başım dönüyor. Ah, ah çok kötüyüm.
Şu kızı getirdiğiniz hale bakın. Kim yaptı bunu? Sen mi yaptın küçük bakbak?
Pardon, dalmışım. Ne sordunuz? Kaçırdım.
Demek kızı kaçırdın.
Ne? Kaçırıldım mı? Kaçırıldım deniyor. Kaçırıldım o halde. Polis! Polis yardım edin.
Merak etmeyin küçük hanım. Ben buradayım.
Saçmalama Burcu. Şimdi keçileri kaçıracağım, o olacak.
Demek hayvan kaçakçılığı da yapıyorsun.
Beyefendi ne diyorsunuz? O kadar yol çektim, Afyon'dan geldim buraya.
Afyon çekmekten geliyorsun demek.
Hayır, çekmiyorum.
Çekmiyor, içiyorsun.
İçmiyorum, hayır.
İçmiyor, kokluyorsun.
Hayır.
Koklamıyor, kullanıyorsun.
Hayır.
Benden dalga mı geçiyorsun?
Hayır, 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 hayır. Hayır, lan, hayır. Hayır, hayır. Hayır.
Sen git, arkadaşın gelsin.
Ben niye dayak yiyorum?
Konuşma lan!
Ah, bu nasıl bir teknik ya? Vurmasa da dayak yiyorum. Ha!
Susun be, susun.
Sen kimden oynaşıyorsun? Kim var orada? Gel, maddeyi iyice vurdu kafana, gel.
Susun, yeter. Kandırdınız beni, kullandınız. Belli ki beni bu komiser bey kurtaracak. Verin sileyim ellerinizi.
Erotizm kokan o ellerinizden bu namuslu ellerime dokunmayın küçük hanım. Ben bu terbiyeli ellerimi şu havluya sileceğim.
Aa, yalnız el silmek için renkli havluları değil, beyaz kullanıyoruz.
Demek beyaz kullanıyorsun.
Hayda!
Atilla Mayda. O da mı bu işin içinde? Hepinizi bitireceğim.
Ne efendim, uyuşturucu, fuhuş, öyle şeyler yok bizde. Sizi temin ederim.
Demek bana da temin edeceksin.
Abicim, ben bunu niye yaşıyorum ya? Ev almışım, arkadaşlarım gelmiş. En mutlu günümde niye böyle şeyler oluyor ya?
Sus artık Samet. Senden nefret ediyorum, nefret ediyorum senden. Beni kandırdın, kullandınız beni. Ama belli ki beni Şevket Bey kurtaracak.
Yalakalık yapma.
Nasıl da hemen anladı. Dahi.
Komiserim. Klor işinden sorumlu arkadaşı getirdim. Mesut. Evin işlerine bakıyormuş.
Maddeden sen mi sorumlusun?
Evet, ben sorumluyum.
Demek maddeden sorumlu olduğunu kabul ediyorsun.
Ya evet dedim ya arkadaşım, bak beni oyalama. Benim beyim pişi istedi, daha gideceğim beyaz un alacağım.
Demek beyaz uyuşturucuyu pişiriyorsun. Gençleri zehirlemeye utanmıyor musun?
Ya sözünü geri al. Beyaz undan çocuklar zehirlenmez, anladım ya, kafayı yiyeceğim ha.
Madde kullanmaktan kafayı yemişsin. Söyle, maddeyi nerede saklıyorsun? Nerede Ah, tabii ya. Burnunda saklıyorsun. Burada sakladığın için bu kadar büyük.
Bak burnuma dokunma. Çok sinirleniyorum ya. Bak gıcık olduğum bütün hareketler bu adamda birikmiş resmen.
Demek biriktirip biriktirip satıyorsun.
Ya satmıyorum.
Oo, kullanıyorsun demek.
Ya kullanmıyorum diyorum sen. He he kullanıyorum tamam ya. Al al buramda artık ya.
Nerende konuş?
Ya bak bu kimdir ya?
Ah, hadi gidelim. Yeter artık kardeş. Hadi çekip gidelim buradan ya.
Demek Mustafa'yı da çekmeyi teklif ediyoruz.
Ya ne çekme? Adam senden yıldı ya. Adam bu... Bak, bu adam suçsuza benziyor, emin misin?
Ah Mustafa. Saçı gibi bahtı da kara, esmer Mustafa. Unutma, zürafalar uzundur ama sırtlanlarla vals yaparken onlar birinci gelirler.
Oho, sen kafanda neler yaşıyorsun ya? Şevket harikalar diyarında. Bak, böyle olmaz. Arkadaşım hadi kalk, biz yürü gidiyoruz. Gel, hadi.
Şuraya bak, ayaklar baş olmuş resmen ya.
Eh komiserim. Bakın biz masum insanlarız, bu hususta ısrar ediyorum. Burcu inen de Fikri inen de çok eskiden tanışırız. Bu hususta bir hata var. <laughs> Allah'ım eski günlerden eser kalmadı.
Demek eski eserlerin hepsini sattınız. Tarihi eser işine de mi girdiniz? Pislik kepazeler!
Yahu adam! Samet diyor ki biz eskiden beri arkadaşız. Tanışıyoruz.
Madde kullanmış. Şu hareketlere de bak. Uyuşturucu krizine girdi. Uyan. Uyan. At zehri. Dur. At zehri. At! At! At zehri! At dedim at!
Ya bırak! Ördeği patlatacaksın.
Ya ne oluyor? Sen mevzuat taşıp yine milleti mi dövdün? Niye be? Bunlar sana ne yaptı?
Memur bey.
Ya zaten adamın ördek bağırıyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Yapma Samet. Memur bey, bu adama anlatmaya çalışıyoruz. Bizi araştır diyoruz. Biz eskiden beri tanışıyoruz. Üniversiteden beri eski bara gidiyorduk biz.
Demek üniversiteden beri Escobar'la takılıyordunuz.
Ne? Bilmeden Escobar'la takılmışım. Pislik herifler, aşağılık herifler.
Ha! Burcu bari sen vurma kuzum. Gazın altı mı açık kaldı? Bu neyin kafası ya? Biz daha az önce meyve suyu içip havuza giriyorduk. Ben en fazla Fikri'yi havuza, Burcu'yu deniz yatağına atıyordum ya.
Demek masum kızları yatağa atıyorsun.
Demek yataklara Atılmışım. Gecenin içinde bir kuş bağırıyor. Cibili diyor, şak şak diyor. Ne olur beni kurtarın, yalvarırım size.
Çek o terbiyesiz ellerini üzerimden.
Ha? Akılsızlık yuvarlanmış, boş kafayı bulmuş. Ya ben komiser yardımcısı mıyım, akılsız bakıcısı mıyım ben anlamadım. Bak buradan çıkıyoruz, hemen doktora gidiyoruz. Sen iyi değilsin, bunu bil yani.
Ah Mustafa. Saçı başı gür Mustafa. Unutma. Atlar vakitsiz kişnemezler. Ama bu ebabil kuşlarının sabah ötmesine mani değildir.
Belgeseli izlerken bir daha Yıldız Tilbe dinlemeyeceksin, tamam mı? Kafan karman karışık. Lütfen, burada baron maron yok. Biz hadi kalkalım gidelim lütfen. Siz de kusura bakmayın, tamam?
Gel Şefik. Hadi bakalım Şefik. Böyle bırak malları. Ben şimdi şurada şüpheli bir teslimat yapacağım. Seni çağırırım.
Tamam abi.
Sağ ol.
Kıpırdama dur.
Polis.
Belli ki ağır bir el arabası. Göbeğin düşer. Ben taşırım.
Ne kadar da vicdanlı biri. Alın beni, arıtın beni.
Ya hanımefendi bir durun ya. Bir dur sen de sabahtan beri ya. Şş, komiserim. Anlıyorum bak, emniyette görmemişsin. Anlıyorum, emniyette görmedin. Belki filmde de mi görmedin? Aa bu uyuşturucu ya. Ya burada bir yanlışlık yok mu?
Haklısın Mustafa. Büyük bir yanlışlık var. Bu şerefsizler havuz başında sefa yaparken bu zavallı amcacık belli ki torunlarına ekmek götürebilmek için seyyar bir şekilde şeker satıyor. Bundan daha büyük bir yanlış mı olur? Ah amcacık, vah namcacık.
Senin kafan tam bir cacık. Açıkça bunu söylüyorum. Ben emekli oluyorum ya. Bu neymiş?
Var git yoluna.
Sağ olun komiserim.
Adam gidiyor ya.
Aha! Polis tarafından aranan uyuşturucu baronu Bahadır.
Ah, amcaya lakap takmışlar. Ne şirin.
Demek yakalandın ha? Ama seni polisten önce bitireceğim. Verdiğin mallar dandik çıktı. Temizleyeceğim seni.
Kimse benim mallarıma dandik diyemez. Bu bir savaş demektir.
Dedim bile. Ne?
Şefik, Hilmi buraya gelin. Silahları getirin.
Çatışacağız.
Şevket Bey, kaçın buradan. Vuracaklar sizi. Silah sıkacaklar, patlatacaklar.
Torunlarına aldıkları bu su tabancalarından ziyan gelmez. Hadi amcalar, sıkın, ıslanmak güzeldir. Ah.
Taramalı sıkın, taramalı!
Atom bombası atın!
Yok artık daha neler? Ne yapıyorsunuz?
Havuz da yıkıldı. Allah cezanı versin.
Eriyorum aşkından.
Hey! Atom attılar, atom! Ölüyorum ben, sen niye ölmüyorsun? Herkes öldü.
Dedemin su faturası. Cebimde kalmış. Atom tam buraya isabet etmiş. O sebeple ölmedim.
Bende de fatura var.
Bu naylon fatura. Maalesef erimiş.